İstanbul sokaklarına uzanalım. Sevgili Çiğdem bu hafta hocam abdestin şartlarını sordu.
Güzel.
Namaz abdestinin ve nasıl alınır diye sordu. Ya bu da sorulur mu diyenler olabilir. Yani kim bilmez ki abdest almayı diye düşünebilirsiniz. Bakalım öyle mi?
Bugün Bakırköy'deyiz. Vatandaşlarımıza abdestin nasıl alındığını sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız.
3 kere elimizi yıkıyoruz. 3 kere ağzımız, 3 kere burnumuz içine çekecek şekilde. Yüzümüz, kulaklarımız ve boynumuz.
Kollar.
Başımızın dörtte birini mesediyoruz. Ondan sonra da 3 kez sağ ve sol ayaklarımız parmak içlerine gelecek şekilde.
Abdest nasıl alınır?
Aa, evet. Yani şu an nasıl tarif edeyim ki biliyorum ama çok...
Söyleyebilirsiniz.
Yani gusül normal şey abdesti değil mi?
Yok, normal.
Yani önce ellerimizle başlıyoruz. Ağzımız, burnumuz, yüzümüz, işte bileklerimiz. Sonra ense, kulak derken abdestimizi alıyoruz.
Kol gene gitti.
Abdest nasıl alınır?
İlk önce abdest alırken niyet ederiz. Niyet ettikten sonra ellerimizi 3 defa yıkarız. Sonra ağzımıza 3 defa su verip alırız. Ondan sonra burnumuza, yüzümüzü 3 defa yıkarız. Ondan sonra kollarımızı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Dirseğe kadar 3 defa onu da şey yapıyoruz, yıkıyoruz. Sonra parmaklarımızın 4 tanesiyle başımızı, saçlarımızı meshettikten sonra kulaklarımızı iyice şey yapıyoruz, temizlememiz gerek. Ondan sonra 3 parmağımızı boynumuzu, ellerimizi ıslattıktan sonra parmaklarımızı böyle şey yapıyoruz, ıslatıyoruz. En son olarak da sağ ayak, sol ayak 3 defa yıkıyoruz sağlamca, bu kadar.
Abdest nasıl alınır?
Önce besmele çekeriz, elimizi yüzümüzü yıkarız, ağzımıza su alırız, daha sonra yüzümüzü yıkarız, başımıza su tutarız, burnumuzu temizleriz. Daha sonra serçe parmaklarımızla kulağımızı temizleyip tekrar elimizi yıkayıp boynumuzu temizleriz. Daha sonrasında şöyle su alıp dirseklerimizi ve ellerimizi yıkarız 3 kere. Önce sağdan başlayarak sola kere 3 kere yıkarız. Daha sonra ayaklarımızı yıkarız ve ayaklarımızı yıkarız, bu kadar. Ha, bir de başı söyledim en başta.
Abdest nasıl alınır?
Abdest ilk önce besmele çekilir, niyet edilir. Sonra 3 kere ağza su, sonra buruna, sonra elini yüzünü yıkarsın. Sonra elini şey yaparsın. Sonra kulaklarını, ayaklarını yıkarsın, o kadar.
Abdest nasıl alınır?
Bilmiyorum, Türk değilim çünkü cevap veremem.
Müslüman mısınız?
<laughs> Yok.
Abdest nasıl alınır?
Aa, çok güzel. <laughs> Ben geçeyim o konuyu.
Abdest nasıl alınır?
Bilmiyorum.
Namaz kılıyor musunuz?
Hayır.
Abdest nasıl alınır?
Ben bilmiyorum çünkü Müslüman değilim.
Abdest nasıl alınır?
Bilmiyorum, Türk değilim.
Abdest nasıl alınır?
Hiçbir fikrim yok.
Namaz kılıyor musunuz?
Hayır.
Abdest nasıl alınır?
Ezbere bilmiyorum.
Siz biliyorsunuz.
İlk önce eller yıkanıyordu. Ondan sonra sanırım ya buruna su veriliyor. Sonra buralara su atılıyordu. Sonra kulaklar, ondan sonra da ayaklar herhalde.
Abdest nasıl alınır?
Abdest nasıl alınır? <laughs> Abdest. İlk başta niyet ederiz. Ondan sonra sırayla yaparız ablacığım yapmamız <laughs> gereken hareketleri.
Ne yapmamız gerekiyor peki?
İşte burun, ağız, kulak. Yani abdest önemli şeyler bunlar. <laughs> Dövmeli olabilirim ama biliyorum ve alıyorum yani. Öyle durduğuma bakmayın.
Abdest nasıl alınır?
Valla ben bir yıl oldu hastalıktan sonra namaza başladım. Abdest nasıl alınır bilmiyorum ama yani komple duş alıp öyle gidiyorum her zaman camiye.
Namaz kılmak için duş mu alıyorsunuz?
Ben duş alıyorum, evet duş alıyorum baştan aşağı. Yani çok kafamı yoramadım o kadar, çok detaya giremedim.
Çok ilginçti en son video. Yani ben hastalandıktan sonra namaza başladım ama diyor abdest alıyor musun? Hayır, ben duş alıp camiye gidiyorum. Olur mu hocam o şekilde?
Ya yani gusül abdesti almış oluyor. Daha iyi de ama kolayı dururken zora ne lüzum var?
Ama abdesti bilmiyorum diyor zaten.
Abdesti de bilmiyorum diyor.
Bilmiyorum diyor.
Ya Rabbi yani Muhsin Bey, Allah mahkemesinde soru 4. 1. Ömrünü nerede geçirdin? Gençliğini nerede geçirdin? Malını nereden kazanıp nereye harcadın? Ne öğrendin? Öğrendiğinle ne iş yaptın? Niye öğrenmedin? Bugün bakın öğrenmemiz hiç zor değil. Hele önümüzde uzun kış geceleri var ya. Yani bize elbise lazım olunca hem de en iyisini gidip buluyoruz. Ayakkabı lazım olunca gidip buluyoruz. Yiyecek gerektiğinde onu buluyoruz.
Doğru.
Peki bu bilgi işini nasıl, yani temel dini bilgileri öğrenmek farzdır her Müslümana. O yüzden İslam ilmi hali diye devletimizin bastırdığı, yazdırdığı kitaplar vardır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugünün diliyle gayet güzel, herkesin kolaylıkla okuyup anlayabileceği dilde. Yani bana Allah'ın rızası lazımsa, bana cennetler lazımsa, ebedi mutluluklar lazımsa bunu öğrenmeliyim. Öğrenmeliyim ve yaşamalıyım. Yani abdesti bilmiyorum. Vah vah, nasıl olur bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.